Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Rico karakteri Tanker bana çıkarttı. Burada da Yusuf var. Merhaba Yusuf.
Merhaba Ahmet.
Evet arkadaşlar, bugün Rico'yu sizlerle beraber beş kademe yapacağız. Onu yapmaya şu anda hiç niyetim yok. beş yapacağız arkadaşlar. Bu kanala abone olmayı, herkese bildirim açmayı, yapmayı unutmayın. Eğer bu videoya dört like gelirse farklı videolarda gelecek. Çok konuşmadan hemen başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar dükkana beş tane star hediyesi gelmişti. İlk önce ben açtım. Ben destansı çıkarttım ama püf çıktı. Sonra tank, sonra Yusuf açtı. Yusuf sana da Ender çıktı. Sonra Tanker açtı. Tanker de gizemli yaptı. Gizemliden de Rico karakteri çıkarttı. Sonra Yusuf'la ben ikimiz birlikte bastık. Ender çıktı. Sonra da Tanker'le birlikte bastık. Süper Ender çıktı. Neyse, çok konuşmadan Yusuf'la sıra sıra oynayarak kasacağız. Bence savaş topu girelim. Savaş topu. Bugün akşam bu arada ben bugün ne yaptım mı? Yusuf da daha yeni öğrenecek arkadaşlar. Benim Daryl'ın seviyesi eksi kupaydı. Ve Daryl ustalık üç, üç şeydi. Ama ben onu ustalık bir yaptım, gümüş bir yaptım bugün. Ve onu yirmi iki kademe yaptım ve altı yüz otuz yaptım. Ve Carl da böyle şeydi ve Carl aynı yani. Hala birinci ustalıkta ama ikinci ustalığa doğru çok az kaldı. Ve şunu da çok iyi yükselttim bu arada. Ve özellikle Charlie. Neredesin? Hah, burada arkadaşlar. Charlie yirmi üç kademe yaptım ve Charlie ustalık üç yaptım arkadaşlar. Bence bu büyük bir başarı. Her, her şeyde max gördüğünüz gibi zaten. Evet Yusuf, sıra sıra oynayalım.
Kim?
İlk ben.
Ok.
Bu var, bu yok, bu yok, bu yok, bu yok.
Biri var sadece.
İzle de öğren.
Sadece Rico mu oynayacağız?
Evet. Yani sadece bu videoda Rico oynayacağız.
Sanki Rico oynamayı bilmiyoruz Ahmet.
Sadece bu bu videoda Rico oynayacağız.
Bana bot, bot deme.
Ben sana bot demiyorum ki.
Çalışıyor ama.
Ha, kocaman var.
Bir de bir efsanevi var. Pardon, onlardaymış efsanevi.
Onlarda efsane karakter yok ya.
Var, efsanevi var Spike.
Ha, Spike. Ay. Kazandık. L O O L A O. Çok iyi oynadı.
Ne o?
Alaymışım. Bugün bir kazanma serisi de yaparız. Ve on bir bin iki yüz kupa oldum arkadaşlar. O bugünkü amacımız ne kupa yolunda?
Şu arkadaşını geçme.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber altmış kupa kasıp şu arkadaşımı geçeceğiz. Arkadaşım da alt elmas bir olmuş, ben hala altın üç. Neyse.
A S M R yapayım mı şimdi bunlara?
Şu anda Yusuf oynuyor arkadaşlar. Eğer Yusuf kötü oynarsa lütfen bana linçlemeyin. Angelo.
Çaldı şu daha demin kilimi çaldı. Ben de onunkini çaldım.
İsmim ne?
YouTube'cu Ahmet.
Evet.
Ne alakaysa. Git al.
Recep Evet aslında. Şimdi tanker oynayacağım.
Takip ediliyor bak.
Ama yıldız oyuncu sen değilsin.
Benim kilimi çaldı bu. İki kill de benim de.
Şimdi tanker oynayacak. Sence tanker nasıl oynuyor?
Çok kötü. Tanker yerine sen oynuyorsun.
Çok ayıp. Ben tanker oynuyorum.
Sen oynuyorsun.
Hatta nasıl göremeyebilirsin. Şöyle yapayım da gör biraz. Tanker kendi elleriyle oynuyor.
Tankerin eli yok ki.
Çok iyiydi tanker.
Gol yedik tanker. Tanker.
Ben şimdi sizi bitireceğim. Evet, tanker şu anda hepinizi bitirecek. Ah. Boşa niye ulti atıyorsun lan? Evet, gerçekten boşa ulti attı şu anda.
Dog.
Evet, bir bir. Görüyorsun, senden daha iyi oynuyor.
Benden dayım oynuyor. on saniyede maç.
Sence tanker yıldız oyuncu olacak mı?
Ben ne bileyim abi. Tanker onu da atamadın ya.
Kıskanma canım. Bak, hem görüntüleniyor hem de yıldız oyuncu.
Benimki de görüntüleniyor. Daha benim o kilini çalmasaydı ben de oynuyorum. Ben de sıra. Tanker yerine arkadaşlar Ahmet oynuyor bu arada. Linçleyin bunu.
Hayır. Evet arkadaşlar, biz şu ana devam ediyoruz ve sonra da şu olacak. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Ay. A S M R çekme.
Daha oyunda değil.
Ne yediğimizi de söylesem ayıp olur. Grif mi daha hızlı, Rico mu? Rico daha hızlıymış.
Herif yaşlanmış.
Grif değil ki. Grif para kutusu, para kutusu.
Şanslıyım ya.
Ama şa- ama şans diye bir şey yoktur. Kısmet diye bir şey vardır. Ve gol. Yurt Ahmet. Star Ahmet daha güzeldi değil mi?
Ne alakası var? Ver şunu.
Ve son maç.
Anlatma.
Evet. Hızlı oldu biraz.
On saniye bitmedi oğlum.
Bakayım kaç dakika olmuş. Ha.
Kaç dakika?
Şu anda yedi dakika olmuş. Tam ya. Kapanış yaparken de Byron'un görevini bitiririz.
Dokundu. Aa nasıl öldürdü la beni? Ben onu öldürdüm ama.
Şu anda ben başlığı düşündüm. Rengarenk toplar benim başımın etini yedi.
bir ve iki attım.
Parantez içinde Brawl Stars. Parantezden sonra da Rico beş kademe oldu.
Oy dört kilo aldım tekte.
Hocam. Kısa videoları daha iyi çok izliyorlar. Ama cezalı kutu açılımları eğer bir saat bile olsa onları yine de izliyorlar.
Elim de çok ya. beş kilim var Ahmet.
Böyle mi? Böyle mi?
dört ya da beş. dört ya da beş net beni izleyecek.
Bence üç.
dört ya da beş. sekiz kilim var.
otuz bin dört yüz yetmiş üç hasar.
Ezip geçmişim.
Hmm.
on kupa kaldı. Hadi on yapak bunu.
Ee, yok. Şimdi biz bunu yüz yapalım. Burada da arkadaşımı geçeriz yani. Bir iki el oynayınca onu geçiyoruz arkadaşım.
dört oynayalım. He?
Arkadaşımı geçene kadar oynayalım. Sonra oyun bitiyor. Ay yok. Tamam pardon. Sonra da tekrar bende.
Tanker yerine Ahmet oynuyor arkadaşlar bu arada.
Arkadaşlar ben oynuyorum ama oynamak da çok pek bir zor.
Tanker kuracağım da ben de oynarım.
Eh. Konun da emojisi kötüymüş aslında. Ya ilerlesene. Tuşlar çalışmıyor arkadaşlar, benim suçum değil.
Bakalım sekiz kişi ge- sekiz kilo geçebilecek misin?
Tanker geçemez de ben geçerim. Ya tanker bir düzgün dur ya. Eh. Ya.
Oğuzhan kere.
Özel güç bir, hiçbir işe yaramadı ama gol attık.
Patata.
Tanker beşi geçer mi sence?
Geçemez. Ama geçecek.
Topu şuraya götüreyim de.
Şu anda dört.
E, topu şuraya götüreyim de arkadaşlarım gol atmasın da ben birazcık daha kill alayım. Diyor şey tanker. O iki kill daha.
Şu anda altı kilom var.
Ama attı. Bakalım tankerin şu anda altı mı var? beş, beşten fazla yaptı mı ki? Ha ben neyse boş.
yedi.
yedi.
Güzel.
Sıra bende. Geç tanker.
Riko'ya altı kademe yaptık.
Evet. yedi kademede bırakırız. yedi ve abonemin benim uğurlu sayım olduğu için yedide bırakalım.
Aa. dokuz.
yedi.
dokuz.
Ortalama yapalım. sekiz.
Tamam.
Hadi hiç yapmayayım. Arkadaşımı geçene kadar oynayalım. Yani ben böyle kazanınca bitiyor.
Yani ben de bir tane oynayayım.
Maalesef kurallar böyle canım. Aşağı kural.
Sonra kapışmaya kalmayın arkadaşın seni baştan geçmesin.
Aa, kilini çaldım. Dur ben o sekiz kili geçeceğim. Ya o benim kilim. Ha tamam.
Ben on kill yaparım buna. Ben on altı kill almışlığım var.
Benim rekorum e, on yedi. Yok lan on dokuz.
Sallama lan. En sonu. Sallama lan. Ben de yirmi altı Allah Allah. Ahmet karın bölgesindeki bağırsağı salladın.
Hayır. Neyse daha bir, bir, bir.
Yenilirsen saymam onları bu arada killere.
Evet tamam sayma.
Ben hem yendim hem yıldız oyuncu oldum.
Zaten yenmeyece, yeneceğimi bildiğim için yapıyorum. Topu ben alayım ben. Gol atmanı istiyorum. Lütfen atma. Uf, attı ya.
Evet. Arkadaşın ezip bitirecek onları.
Yusuf ne yapıyorsun? A S M R mi? Ne yapıyorsun ya? Camda da olsun bari. Edgar normalde iyi karakter de hemen ezip geçiyoruz var. Benim ben niye öldüm hep boşa kullanıyorum ya. Aha o tokat. Bari onu alsaydım ya.
Yeah.
Sence sekizi geçti mi? Ben geçtim.
Bilmiyorum.
Çok eğlenceliydi. sekiz.
Sekiz.
Ama senden daha çok hasar vermiş.
Bir de, bir de ben oynayayım da gör bakalım.
Maalesef ki.
A geçtik. Şimdi bunu geçelim diyeceğim de.
Ne oldu paşam, hadi ben gidelim.
Önümde
Charlie'nin görevini bitirek.
Charlie'nin görevi yok ki, Byron'un görevi var.
Hangisini bitirek?
Şükür karakterim oldu sonunda be. Şu ben bir değiştireyim. Ay. Hah, böyleydi. Evet artık bende olmayan son kaç tane süper ender kaldı? Yusuf no, normalde ne var?
Ki.
Ne oluyordu söyleyeyim mi? Normalde burada bana e, Rico mu, Gus mı, Penny mi, Tick mi diye sordu ama Rico bana çıktığı için o üçünü soracak. Anladın mı?
Anladım.
Sonra ben Gus'ı seçeceğim. Ondan sonra da burada Tick veya Penny'yi veriyor. Artık diyelim Tick veriyor. Sonra da şurada da Penny'yi veriyor. Nerede Penny? Ha, burada da Penny'yi veriyor. Ya da tam tersi yani.
Hadi oyna ya.
Hadi oynayayım ya. Barney'nin görevi neymiş hemen bakalım. Aşamalı görevi de var bu arada.
Ve savaş kazan aşamalıyla yaparız.
O farklı videonun konsepti. Bar Do.
Sıra bende ya. Daha demin senin ben oynuyorum şu anda.
Kimler var? Efsanevi var mı?
Bizde yok.
Onlarda?
Bilmiyorum.
Arkadaşlarının canını fazlalaştır bari.
Atamadım be. Oğlum bizim takımda çok kötü karakterler var.
Bence çok iyi. Hank destansı ama bence süper ender olmalıydı sence? O nasıl oynuyor?
Ver şunu.
Kaybedeceksin.
Boş yapma da çay yap.
Çok kötü oynuyorsun.
Boş yapma da çay yap. Bekle.
İra. Yoksa bu senin kardeşin İranur mu? Senin Yusuf versus kardeşi. Kardeşi kazanıyormuş aga be. O pustum pustum pustum.
Mal çift sıksana, tek sıkıyor ya.
O çift sıkamıyor ki. Hmm, bir kilin var, dört kere ölmüşsün. Şimdi beni izle, babayı izle. Her sıra tankerle yok ya, tanker oynamasın.
Babayım.
Onunla çok zor oluyor.
Sen gel de ben oynayayım mı?
O hiç olmasın ya.
Ha?
Hı.
Görüyor musun?
Şimdi size en iyi oynayan karakterler geldi. Farka bak.
Sizde en iyi oynayan karakter yoktu ki.
Sende vardı işte.
Hayır, özel gücümü boşuna kullanmayacağım kolay. Yolcun aralıkları. Ama bence senden daha çok daha çok şey başardım. Hiç kimse öldüremesem de.
Daha çok şeyin başardım babayı. Senin pembe şey vardı.
Bak. Bir kere ölmüşüm.
Ha.
Senin gibi dört kere ölmedim canım.
Ben yine bir kill aldım. Sen sıfır kill aldın canım.
Hmm, aynı şey değil canım.
Oyna.
Vazgeçtim. Byron'ın görevini yapmıyorum. Uzun sürer burada. Aşağı. Bu videoda böyleydi. Ben Leon'u hala almadım. Arkadaşlar Melody geldiğinde sizce ben Melody ile Leon'u değiştireyim mi, yorumlara yazın.
Amber alsana Ahmet.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Bu boş.
Amber alsana.